Son 100 yılın en büyük liderini sormak istiyorum.
En büyük Mustafa Kemal Atatürk.
Lideri. Neden Mustafa Kemal Atatürk?
Çünkü dünyanın en büyük lideri.
Tamam. Neden dünyanın en büyük lideri?
Bu ülkeyi bize kazandıran insan.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Nasıl?
Yani bence yüzyılın değil de her yüzyılın tek bir lideri var, o da Atatürk.
Peki sizce neden Atatürk?
Yani çünkü o çok yönlü bir lider. Yani diğer liderler gibi değil. Hem yazar. Yani adam savaşın ortasındayken bir sürü kitap yazmış. Yani savaşı hem yönetmiş. Birçok yönü var. Şimdi direkt sorunca böyle birden aklıma gelmedi ama yani çok yönlü bir lider olduğu için ben bütün yüzyılların lideri olduğunu düşünüyorum.
Son 100 yılın en büyük liderini söyler misiniz?
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü çalışmalarından dolayı, yaptığı faaliyetlerden dolayı, belediyeciliği çok iyi bilen bir başkanımız. Artı şöyle söyleyeyim, yani her türlü, her yönüyle o projeleri yapıyorum dediği zaman yapıyor, bitiriyor.
Bana birkaç tane örnek verebilir misiniz peki?
Birkaç tane
Savunmamızı yapıyoruz.
Milli
Sonra alalım.
Bak, arkadaşla beraber girelim.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Neden Mustafa Kemal Atatürk?
Okumak lazım, anlatmak da olmaz. Ezbere konuşuyor herkes, kimse bir şey bilmiyor. Eğitimsiz, cahil, kör, terbiyesiz bir millet olduk.
Peki günümüzde liderlik vasfına ulaşabilecek kimse var mı?
Hayır, hepsi köle olmuş. Sistemin kölesi.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Bence Mustafa Kemal Atatürk'tür yüzyılın lideri. Niye derseniz hani her yerde onun resimlerini görüyoruz. Okullarda bize hep onu örnek gösteriyorlar. Bence Atatürk.
Merhabalar. Son yüzyılın en büyük lideri kimdir sizce?
Bence Devlet Bahçeli.
Neden peki?
Çünkü koyu bir ülkücüyüm.
Peki bize bunu resmi olarak açıklamasını yapabilir misiniz? Neden dolayı Devlet Bahçeli?
<laughs> Sence neden Mesut? <laughs> O da koyu bir ülkücü, o da yanıtlamasını istiyorum.
Ama benim tabii tercihim farklı olduğu için ben onun hakkında açıklama yapmayacağım.
Farklı tercihimizi de alabiliriz.
Yani benim aslında ardı ardına mesela ilk önce tabii ki Atatürk demem lazım.
Hı hı.
Mustafa Kemal Atatürk yaptığı liderlikten, öncülükten dolayı ben Atatürk diyorum. Ondan sonra günümüzde tabii 100 yıl içerisinde diyoruz ama ben günümüz içerisinde de Erdoğan demek istiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
O da tabii şu an günümüz Türkiye'yi göz önüne alırsak hiç kafamda soru işareti olmadan Erdoğan diyebilirim yani.
Peki neden Erdoğan?
Dediğim gibi yani şu günümüz Türkiye'ye bakıyoruz, geçmişine bakıyoruz. Şimdiki Türkiye'ye bakarsak rahatça Erdoğan diyebilirim yaptıklarından dolayı.
Hı hı.
Ya yaptıkları olarak konuşursak ya ben seninle evlenmiyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür. <laughs>
Son 100 yılın en büyük liderini bana söyleyebilir misiniz?
Atatürk ve Turgut Özal.
Peki neden?
Atatürk zaten Cumhuriyetimizin kurucusu. Turgut Özal bütün yeniliklerin başlangıcı.
Son 100 yılın en büyük lideri.
Mustafa Kemal Atatürk.
Neden Mustafa Kemal Atatürk?
Yani onu bir öncü lider olarak görüyorum. Onun hayatını okuduk, kitaplarını okuduk. Onunla beraber büyüdük yani ve cidden işte hedef aldığım bir insan olduğu için seviyorum ve en büyük lider olduğunu düşünüyorum.
Sizce son yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Şu anda en büyük lideri bizim Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Neden Kemal Kılıçdaroğlu? Benim de yaşım 69, onun da yaşı 69. Ben şu anda bu 1 kilometre yol yürüyemiyorum. Yürüdüğüm zaman, 1 kilometre yürüdüğüm zaman yatakta kalkamıyorum. O halkı için, bu memleketin geleceği için, yeni neslin yetişen yeni neslin geleceği için adam kendi canına, yani ölümünü göze alarak hepiniz seyrettiniz, gördünüz. Tabi bunu gerisini anlatmaya gerek yok.
Son 100 yılın en büyük liderini bana söyleyebilir misiniz?
Son en büyük lideri Atatürk'tür.
Tamam. Neden Atatürk peki?
Çünkü yapmış olduğu devrimler halkın üzerindeki inkılaplar üzerine yaptığı devrimler en büyük lider olmasını kanıtlıyor. Bunu bütün dünya kabul ediyor zaten. Times gazetesinde de bile kapaktan girmiştir. Bence en büyük lider, yine söylüyorum, Atatürk'tür.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. İyi insanlar çok yaşamaz, ölür Türkiye'de.
Peki neden Muhsin Yazıcıoğlu?
Çünkü dinine, imanı bir inancı vardı. Liderlerin bir inancı olur. İnancı olmayan lider olamaz.
Son 100 yılın en büyük liderini bana söyleyebilir misiniz?
Yüzyılın en büyük lideri Atatürk.
Atatürk. Neden Atatürk?
Neden Atatürk? Çünkü daha iyisi yok.
Daha iyisi yok. Peki Atatürk'ü sevmenizin sebebi nedir?
Atatürk'ü sevmemin sebebi, insan olarak kendisini tanımadım, tanışmadım, özel hayatını bilmiyorum. Sadece herkesin bilebileceği kadarını biliyorum. Ama devletimiz için yaptığı işler, bir kere Cumhuriyeti getirmesi yeterli zaten.
Son 100 yılın en büyük liderini söyleyebilir misiniz bana?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. Neden Mustafa Kemal Atatürk peki?
Çünkü bunca yıl sonra hala dünyanın her yerinde saygıyla anılan tek kişi olduğu için.
Sizce son yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü halkın yanındadır. Halkı her zaman kollayan bir liderdir. Biz onun her zaman başımızda Cumhurbaşkanı olmak istiyoruz yani.
Merhabalar. Son yüzyılın en büyük lideri sizce kimdir?
Merhaba. Bence Atatürk.
Neden Atatürk?
Birincisi. İlke ve inkılaplarından dolayı.
Kurmuş olduğu cumhuriyetten dolayı. İkincisi Ernesto Che Guevara, Fidel Castro.
Hı hı. Peki bunlar neden?
Bunlar da aynı sebepten dolayı, bırakmış olduğu ilke ve inkılaplardan dolayı, yapmış olduğu devrimlerden dolayı, düşünce yapılarından dolayı, fikirlerinden dolayı.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Öncelikle bu konuda çok şanslıyız. Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Sizce yüzyılın en büyük lideri kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Peki neden Atatürk?
Ya şimdi dünyanın her tarafından Osmanlı Devleti yıkılmaya çalışıyor. O da Anadolu'nun bağrından kendi olmayan gücüyle dünyaya karşı savaştığı için.